Konuşabilirsin. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yanımda Hafsa var arkadaşlar. Merhaba der misin Hafsacığım? Konuşsana Hafsacığım. Hafsacığım. Konuşsana. Bilsin. Evet arkadaşlar, Hafsacığım merhaba diyebilir misin tekrardan?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar yirmi dört saat boyunca arkadaşlar bugün yirmi dört saat boyunca her şeyi siyah geçeceğiz değil mi Hafsacığım?
<laughs> Tamam şimdi siyah.
Değil mi Hafsacığım?
Evet. Biraz bebek gibi konuştum.
<clears throat> Aynen. <clears throat> Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar.
<coughs>
Eylül'ü takip edin.
evet arkadaşlar. <clears throat>
Tamam, siyah videosuna başlayalım.
Aynen başlıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, biz siyah giyinip gelelim hemen. Evet arkadaşlar, giyindik. Hmm. Hafsacığım maskeni çıkart.
Nasıl olmuşuz arkadaşlar?
Hafsacığım maskeni çıkartabilirsen.
Maskeyi çıkartmak istemiyorum. Çok çirkin gözüküyor yoksa.
Evet arkadaşlar.
Neyse çıkartayım bari.
Evet arkadaşlar, hazırız. Bu benim. Bu da Hafsa.
Ay çekim yürüyüşü çek.
<laughs> Evet şimdi Hafsacığım. Gel bir eve gidelim mi ev kurup?
Hadi siyah araba alalım.
Şöyle hemen bir tane araba çıkartacağım. Onu zaten siyah boyayacağım.
Aynen boyarız. Şimdi ben arka bineceğim.
Yok boyayamam boyayamam. Valla siyah bulamıyorum ki. Ha şunu o zaman şunu çıkartacağım.
Limuzin çıkart o siyah.
Aynen ben de onu çıkartacaktım.
Ben havasına bineceğim.
<laughs> Binebilirsin.
Yok aşağıda havalar güzel mi?
Güzel değil. Güzel değil. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Şuradan ev alalım mı?
Alalım. Ama full
Full siyah nasıl yapacağım bilmiyorum ki evin rengini.
Bak hangi ev alalım biliyor musun?
Sen alabilir misin ev olarak?
Bak bir, iki, üç.
Çünkü ben siyah çeviremiyorum da.
Dördüncü premium evi al. Dördüncü premium.
Ben, hayır premiumlu almayalım. Sen al ki. Ben siyah çeviremiyorum renk olarak. Zor buluyorum. O yüzden sen yap.
Hadi. <laughs> Hafsacığım yapabilir misin?
Bir şey diyeceğim Eylül.
Efendim. Evet arkadaşlar. Hafsacığım bir şey mi diyecektin de arkadaşlara?
Eylül.
Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. yirmi dört saat boyunca siyah çektik arkadaşlar. Hafsa'nın interneti gitti ve yirmi dört saat doldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Büyük Ablanın kanalına da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.